Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten tüm çocuklara armağan. Yaşasın yüz yıllık yirmi üç Nisan.
Bir çocuk kadar güzel şey yoktur, başını göğe doğru kaldıran. Gelecek onların gözlerinde, hayallerindedir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Benim için yirmi üç Nisan demek, al bayrağım demek, umut demek.
yirmi üç Nisan benim için bir asırlık sarsılmaz egemenlik demektir.
Bence yirmi üç Nisan, yarınlara umutla bakabilmektir. Aydınlık gelecektir. Hepimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan benim için ilimdir, fendir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan benim için ulusal egemenliğin şeref tacı demek. Bir dünya lideri olan Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bayram demek.
yirmi üç Nisan hep çocuk kalmak demek. İçimizdeki umudu, hayalleri hiç kaybetmemek demek. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. İçinizdeki çocuğu hiç kaybetmemeniz dileğiyle.
yirmi üç Nisan benim için bir çocuğun gülümseyişindeki umuttur, sonsuzluktur. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan benim için bağımsızlık demektir, özgürlük demektir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı hepimize kutlu olsun.
yirmi üç Nisan bağımsızlıktır, yirmi üç Nisan umuttur.
Every twenty-third of April means my childhood, but now it means my daughters and plus you, my students.
twenty-third of April means the past, present and the future for me.
As a Turkish citizen, I'm very proud and honored to celebrate its hundredth anniversary.
For me, the twenty-third of April means that every child has the right to receive a decent education.
Liebe Kinder, ich wünsche euch allen ein schönes und fröhliches Kinderfest.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı herkese kutlu olsun.
yirmi üç Nisan umuttur. yirmi üç Nisan özgürlüktür. yirmi üç Nisan sanattır. yirmi üç Nisan çocuk olmaktır.
Merhaba. Benim için yirmi üç Nisan demokrasi demek, özgürlük demek ve çocuklara gelecek demek.
yirmi üç Nisan benim için umuttur, güzelliktir, çocuktur.
Benim için yirmi üç Nisan Atatürk demektir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.